Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir PUBG Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda PUBG Mobile Lite'da kasma sorunu nasıl çözülür onu göstereceğim. Arkadaşlar çözümü çok basit. 60 FPS patates config vereceğim size, açıklamalar kısmında var, oradan indirebilirsiniz. Şimdi patates config nasıl onu anlatmadan önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Benden istediğiniz video fikirleri varsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizin istediğiniz videoları çekeceğim. Şimdi bakalım arkadaşlar, bir oyuna gireyim size göstereyim config nasıl, grafikler nasıl onu göstereyim. İlk önce bir oyuna girelim. Arkadaşlar şimdi oyunumuza girdik. Bakın grafikler böyle böyle çimler, böyle yollar, biraz grafikleri düşük. Zaten anlıyorsunuz siz de videoda. Şimdi ben bir araba bineyim arkadaşlar, etrafı gezdireyim size. Böyle videoda takılma oluyorsa arkadaşlar o ekran kalitesi yüzünden hala ekran kalitesini ayarını yapamadım. Çünkü telefonu sıfırlamıştım ben de. Bakın arkadaşlar böyle göstereyim. Uçağı da göstereyim size. Bir dakika duralım burada. Aynen uçak da böyle arkadaşlar, böyle grafikler, böyle çimlere falan bakın. Biraz bazı çimler gözüküyor, bazıları gözükmüyor. Bakın bu %100 arkadaşlar kasma sorunuzu çözecek. Şimdi ben kontrol ve hassasiyet ayarınızı da söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar da gidebilir kontrol ve hassasiyet ayarınız. Kontrol ve hassasiyet ayarınızı arkadaşlar böyle bir yere kaydedin, yoksa kontrol ve hassasiyetiniz gidebilir. Şimdi patates config 60 FPS nasıl yapılır ona geçelim. Arkadaşlar şimdi Es Dosya yöneticisine gireceğiz. Es Dosya yöneticisinin linki açıklamalar kısmında var. Config'in linki de açıklamalar kısmında var. Oradan indirebilirsiniz. Hem basalım. Buraya kadar izleyen kardeşim like atıp abone olursan çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Like'ınız ve aboneliğiniz benim için çok önemli. Böyle arkadaşlar böyle bir ekran geldi. Sonra buradan dahili depolama diyeceğiz. Sonra siz download'a basacaksınız. Ben başka klasöre gittim çünkü başka klasöre aktardım. Sonra buradan arkadaşlar ek patates config'e basacaksınız. O linki zaten config linki açıklamalar kısmında var. Sonra sadece bu sefer diyeceğiz Ersin config diyeceğiz. Patates config active save 60 FPS basılı tutacağız. En alttan kopyala diyeceğiz. Geri geleceğiz, geri geleceğiz, geri geleceğiz. Geri geleceğiz, geri geleceğiz. Hadi hadi. Sonra arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. Sol alttan Android diyeceğim ben. Sonra data'ya basacağız. En alta ineceğiz. PUBG Mobile Lite'ın şeyini bulacağız. Bakın böyle bir PUBG Mobile Tense yazıyor arkadaşlar. Bulduktan sonra buradan Files, U4 Game, Shadow Track, Shadow Track, Save It. Sonra Save Games'e basacağız. Sonra buradan yapıştır diyeceğiz arkadaşlar. Üzerine yaz diyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra gene geri geleceğiz, geri geleceğiz, geri geleceğiz. Geri gelelim hemen. Sonra yeniden arkadaşlar config dosyasına gireceğiz. Tamam, ben sadece bu sefer Ersin Patates config, patates config, config. Arkadaşlar bakın cihazınız çok kasıyorsa 360p config yapın. Az önce gördüğünüz config o. Bence 360p yapın eğer çok kasıyorsa. Eğer bir tık iyiyse arkadaşlar 480p, 540, eğer çok iyiyse 720p yapın ama kasmanız geçer. Ben 360p yapacağım. 360p'ye basıyorum hemen. Config bir dakika. Config dosyasına basılı tutuyorum. Sağ alttan kopyala diyorum. Geri geliyorum, geri geliyorum, geri geliyorum, geri geliyorum. Gelelim. Sonra gene Android data en altı indirelim. PUBG Mobile Lite bulalım.
U4 Shadow Track, Shadow Track. Arkadaşlar böyle bir ekran gelecek size, sadece save it yazacak. Sonra siz sol alttan yapıştır diyeceksiniz. Çünkü ben yapmıştım size göstermek için. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar sol alttan yapıştır dedikten sonra bakın ben tekrardan sizin için diyeyim, üzerine yaz. Üzerine yaz. Böyle bir ekran gelecek. Sonra buradan çıkacağız arkadaşlar. Oyunumuza gireceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın oyuna girince grafikler nasıl onu göstereyim. Grafikler böyle oluyor, haberiniz olsun. Şu an beklerim kaç saniyede oyuna girecek. Bu sizin cihazınız farkı değişebilir. Ama kasmanız büyük ihtimalle geçer. Çünkü arkadaşlar grafikleri en düşüğe alıyoruz. Şimdi yükleniyor diyor. Gördüğünüz gibi. Grafikleri böyle hemen bir bekleyelim yüklensin. İptal. Bir dakika. Bunu lan ne yaptık? Bir dakika arkadaşlar. Kapat kapat. Şu an biraz pingim olduğu için aynen. Arkadaşlar grafikler böyle envanteri göstereyim. Mesela böyle elbise seçebiliyorsunuz. Mesela bu elbiseyi giyeyim. Bakın arkadaşlar böyle buna basayım mesela. Grafiklerimiz böyle. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.